Hani Suzi ne topluyorsun?
At kestanesi diyor.
Ne yapacağım bunu kız? İlaç mı yapacağım?
Çocuklara hayır, ilaç sen yapacaksın.
Tamam, ben yapacağım ilaç.
Çocuklar oynasın kızlar.
Evet. Sayfama hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Ekmek attı da dışarı atmayın.
Arkadaşlar biz bugün yine yürüyüşe çıktık.
Havayı
Hep yağmur, hep yağmur. Hep şikayet ediyorum. Böyle bir güneş ışıladı ve arkadaşlarımla teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Bu da Nurgül. Tanıyorsunuz. <laughs> Evet, hep beraber bir yürüyelim dedik.
Merhaba.
Bu tepelere gideceğiz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizi de soracak olursanız Allah'a çok şükür sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Şimdi buradan bir tepelerden yok böyle şurada göstererek diyeyim. Oradan şu sonbaharın güzelliğini de görüyorsunuz tepelerde. Bu sonbaharın güzellikleri için ama bir soğuk bir soğuk, onu da söyleyeyim. Yürüyeceğiz. Su akan yerlerden yürüyeceğiz. Oradan tepelere çıkacağız. Ve sepetimi de aldım arkadaşlar. Mantar bulur muyum bilmiyorum. Çok soğuk. Ama hala mantar zamanı ama soğuk. Bir bakayım, mantar da bulursam videoma çekeceğim. Haydi gidelim beraber. Ne buldun Nurgül?
Ha şurada hep kakası dolu. Aa, açık mı?
He, bakayım hele.
Baksana.
Ay kuzu kulağı.
Bu ne kadar
Al şeye koy.
Nereye koyayım?
Sirkeli suda beklet.
Gübreli gübreli.
Yol ağzı ya.
Ay Nurgül, niye attın kız? Ay Nurgül.
Gübreli.
Yolun kenarı diye attı Nurgül geri. O misilli kuzu kulağına. Ama yukarıda var kızlar, oradan toplarız. Evet, şu susamlarımı buna koyayım. Mantar bulursam.
Ya çamaşırı bir sever misin annem? Beyaz dışarıya.
Nereye gidiyorsunuz? Ay kızlar o şey şunlardan toplamak lazım. Ya da yemek lazım. Nereye gidiyorsun? Buna gilaboru derler. Bundan şey Mustafa Paşa'da da vardı. Satıyorlardı. Bayağı ucuzdu. Bak şu soğuk yemişler güzel. Aa Nurgül. Olmamış, çok acı. Bunu suya koyuyorsun. Niye kurumuş ben onu anlamadım. Yo, öyle yeme. Bu olmayınca biraz zehirli. Böyle olmuş olacak. Bak seçeceksin. Şunu yiyeceğim. Bak olgunlaşmış.
Şerife Hanım, o beyaz bez senin mi? Hı hı.
Ay evet. Evet, daha önceki videolarımın birinde de vardı. Benim burada bir Yuda'nın kulakları yeri var. Bir bakayım. Arkadaşlar var. Evet, büyümüş. Bunlar kurumuş ama yenir hala. Gelsin sepetime. Ay ne kadar da çok büyümüş. Bak. Bunlar hep çorbaya atılır. Burada tazeleri çıkmış. Evet. Daha var. Bunlar yağmur yağınca tazeleşiyorlar. Çok güzel çorbaya atılıyor. Bunlar ömür uzatan mantar. Bu patlangıç derdik biz. Mürver ağacı. Çürük mürver ağaçlarında büyüyor. Evet arkadaşlar, orman çok soğuk. Bilmiyorum mantar bulabilir miyim? Şimdiye kadar bulamadım. Ben de işte tere topluyorum. Orman teresi, yani su teresiyle aynı. Aynı şifası var. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Ha, buraların dolusu var. Şimdi arkadaşlarıma göstereyim. Onlar da toplarlar. Böyle orman tereleri toplayayım. Sepetim boş gitmesin. Belki yukarıda mantar da bulurum. İşte burada. Daha başka türlü şifalı bitkiler de var. Evet. Gelsin sepetime. Eğer mantar bulursam bunları bir torbaya koyarım. Ve ne gördüydüm?
Ha bu da Reinkohl. Gördüğünüz gibi şimdi kış geldi, onlar çıktılar.
Üstüne yaptım, üstüne varacağım.
Hı.
Sos yapacağım. Ne demek gözünü kapat, neredesin? Kapat gözünü, neredesin? Tatildesin.
Neredesin gözün kapatınca?
Buraya bir otur yok kahve içeyim.
He, kahve içecek, şuraya gelek de.
Ne zaman? Gözü kapatınca nerede oluyor? Bir gözü kapat da bir.
He, gözün kapat, şelalede oluyorsun.
He, çok güzel.
He.
Evet ya.
Çok güzel akıyor.
Harika.
Evet arkadaşlar. Böyle şeyden soğuktan hiç mantar kalmamış. Ha, bir tane buldum kanlıca. İşte göstereyim, artık kış geldi. Kış kanlıcaları buluyoruz. Bakalım daha var mı? Bu ormana doğru gideceğim. Arkadaşlarım yolda yürüyorlar. İşte burada varlar. Bunlar kanlıca değil, zehirli mantar. Şurada bir mantar türü görüyorum. Ona bir bakayım. Aa, şineklin. Bak bunlar şineklin. Şineklinler zehirli değil arkadaşlar. İşte bu şineklin. Gördüğünüz gibi. Bu da, buna bakayım. Sütlü mantar mıymış bu? Evet, bu sütlü mantar. Yani geyik mantarı. Aslında yiyen yiyor onu. Böyle çıkayım. Bak bunlar sahte kanlıcalar. Ha, burada onlar da sütlü. Beyaz sütlü. Böyle göstermek amaçlı kırıyorum. Zaten doğa onları öldürmüş hepsini. Artık kış geliyor. Bazı yüksek yerlere kar yağdı. Ama bundan sonra havalar açılır. Böyle gitmez. Ay sütlü mantarlar. Nasıl büyümüş, nasıl büyümüş. Bir döndüreyim, birini kırayım. Yenmiyor da sütlü, sarı sütlü. İşte harika. Şurayı çizsem böyle süt akar. Arkadaşlar geçen sene bu zaman hep kanlıca doluydu. Bu sene pek yok yani, soğuktan ölmüşler. Belki daha çıkarlar çünkü daha çok erken. Daha vakit geç değil. Aha burada bir kanlıca mı desem? Değil. Evet, yola çıktım. Burada mavi cincile vardı. Duruyor mu acaba?
Ha, buradaydı le.
Burada bir yerdeydi de.
He. Şu ağacın altındaydı, şu büyük ağaç var ya.
Ha orada bir bakayım bakayım. Belki yenileri çıkmıştır. Ha buradaydı, tam burası.
İyi orayı.
Bütün mantarların yerini de öğrendik. Aha Zahide. Orada o kadar mantar var ki. Mavi cincile mi acaba? Dur bakayım şöyle. O kadar çok mantar çıkmış. Soğuktan ölmüş. Rengi gitmiş. Galiba mavi cincile değil. Birileri bakmış zaten. Evet. Bayağı çıkmış bak. Ama daha bunlar çıkar. Çünkü erken daha. Bu havalar bugün 2-3 gündür çok soğuk. Mantarları soğuk vurmuş gördüğünüz gibi. Ama daha çıkarlar, daha havalar düzelir bence. Yani hep öyle oluyor. Ormanın içi de tabii dışarı gibi değil, biraz daha ılık.
Gel gel. Bak bir tane var.
Mavi cincile bulduk sonunda.
Evet.
Ama bu kış mantarı ya, bu dayanıklı, bu hiç bozulmuyor.
Evet. Ay çok güzel.
Evet, ay sana vereyim mi? Belki yine buluruz. Bu yukarıda var.
Tek bir tane. Koy bakayım çantaya.
Heh, bu kış mantarı.
Öbür taraf. Aha aha.
Hani?
Dolu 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 da hinten.
Ana getir.
Yürü.
Ay, Allah.
Ama varmış orada.
Düşecektim.
Bunlar kış mantarı. Ay Zahide.
Ay.
Yani ben sana gösteriyorum ya.
Sana da vereyim.
O yanı benim.
Okay.
Gel baba baba baba.
Tamam al.
<laughs>
Hadi ben iki üç tane alayım.
Aha Suzi Suzi.
Ha nerede?
Arkana bak daha.
Ay.
Nasıl güzeller.
Hani kız? Ana bunlar kış mantarı ha.
Nurgül şansını kaybetti.
Küçücük.
He. Bak hele.
Aman Allah'ım.
Bulamadık dediydim. Bak şey olmuş, bu biraz kötü mü olmuş acaba?
Suzan şunun güzelliğine baksana bir.
Bakayım. Ha bu kötü olmuş.
Ay çok güzel.
Ya.
Şuna bakayım bir. Şuna mı kötü olmuş? Şöyle ortasından keseyim.
Das ist noch eine kleine.
Evet, kurtlanmış.
Ay.
Aa ne kadar güzel. Suzi bunu sana vereyim al.
Tamam.
Ay şuna şuna şuna.
Şuna şu.
Kız kapandı mı ne yaptı?
Ay kız onlar büyüyecekti kız. Bir şey olmaz.
Vallahi aldım, kıyamadım.
He?
Ha, gözükmüyor ki bir şey.
Al bunu.
Görünüyor, ben o çekiyor.
Ay ha.
He? Ay daha var.
Kopmuş bu kim dediyse.
Ay Zahide bunlar çok güzel. Bak hele.
Küçücük şeyi de bana veriyor.
Küçük getir. Şey yapak o zaman Suzi, şunları da sen al hadi.
Hı.
Ha, nerede Zahide? Onlar yeni çıkıyormuş. Kış mantarı bu.
Hinter dir, hinter dir.
Hinter mir, hinter mir.
Hinter dir, geh, geh, wo Susi ist, da lang.
Susi, kannst du sammeln?
Ja, orada var.
Hast du Tüte? Ay Suzi, aha şu küçüklerini al. Hadi. Bak hele kes bakayım bir nasıl sağlam mı? Onlar kış mantarı hiç bozulmazlar. Ortadan bir kes.
Ha iyi bak şuraya at sen onu. Şunu da al. O nasıl? O da iyi. Öyle kesme kız. Hepsini niye kesiyorsun küçük?
Sen kes diyor.
Ben yani sapını kes. Ha şurada da var Suzi.
Bu da çürük. Ha, tamam.
Çürükse at onu. Al sepeti al. Sepeti de al.
Nasıl gideceğim oraya?
Ha, o çürümüşler, rengi gitmiş. Ha, gece çok mu soğuk oldu acaba?
Ja, o gitmiş, onları gitmiş.
Uyanık mısın?
Die sind vorbei.
Ya. Önce gelseymişik keşke. Hı. Aha Suzi buldun sen, o güzel. Suzi ha, kes öyle. Öyle kes. Ha kes.
Hı hı.
Kötü mü? Ortadan kes şimdi. Evet kötü olmuş. Şunu bir ama onu alamayız değil mi?
Maalesef.
Daha var mı acaba? Biraz mor olacak. O çok kahverengileşmiş. Bir kes bakayım nasıl. O da çürümüş.
Aşağılarda yok.
Hı hı.
Ay şade.
Ja, wir sind zu spät.
Daha yukarıda buluruz gel.
Ja, zu spät.
Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Bir ağaçta çıkmışlar böyle. Gerçi ölmüşler ama güzel görünüyor. Bir çekeyim istedim. Kızlar, yuvarlak yapıyoruz. Şuradan gidin. Hadi gel buraya gelin. Kızlar. Evet kızlar. Kızlar kızlar. Bu he? Evet evet gel kaybolalım. Ya kaybolalım gel. Hadi kaybolmaya gidelim. Ya dağılan. Kaybolacağız.
Aha bak bir sürü buldular, bir sürü bu kış gününde.
Yapraklara benziyor ya.
He. Ay taze mi kızlar? Kızlar da taze mi?
Aha, burada da var bak.
Hadi hani. Aa, bu da kötü olmuş.
Evet.
Şey, küme cincilesi Türkçesi.
Hinter dir.
Evet onu da al.
Küme cincilesi.
Küme cincilesi.
Ben bunu hiç yemedim kız.
Onu sana vereyim Nurgül.
He, onları Nurgül'e verek.
O kadar lezzetli ki Nurgül. Sen bize katılmıyorsun uzun süredir.
Nurgül.
Biz ne kadar yedik.
Bir tane daha vardı burada.
Hani şu kenarlara bakalım. Dur o şu şeylerin içine.
Çorba çıkart. Nurgül çorba çıkart.
Benim sepete koy sana veririm.
Geç bir şey.
Bak şurada da şey çoktu kanlıca.
Ama No. Ich hab eine. Dann bir tane sana vereyim.
Hani şuraya bakayım kanlıca var bir de. Kanlıca alayım size bir de. Nurgül hiç yememiş. Aa burada kızlar kanlıca dolu dolu dolu. Kanlıca dolu. Aa, bu kanlıca o yumuşamış. Burada var ha bu iyi. Çok kanlıca var çok. Evet onu Nurgül'e verelim. Burada kanlıca var kanlıca. Kanlıca isteyen varsa bu dağın yüzü hep kanlıca dolu. Ay taze taze kızlar kızlar getirin ha sepeti. Çok çok.
Geliyorum hepsini.
Tamam hepsi sana olsun gel. Nurgül sepeti getir Nurgül. Şey kanlıca kanlıca. Ha burada var. Kızlar sepeti getirin sepeti. Taze tazeler. Bu şifalı mantar şifalı.
Evet,
Taze taze kanlıcalar var burada. Gelin gelin. Aha renk renk oldu.
bir daha bulamazsınız.
Yok zaten bitiyor.
Son.
Sonunu topluyoruz. Aha orada bir mantar daha var. Ay üstten aşağı iniyor geri. <laughs>
Ay keşke gazlı şey
Ay Nurgül aha bir tane daha var bak.
dana dili bulsak Şerif.
Aha onu senden ben gelirsem şeye gidek. Şeyin oraya Zeliş'in. Nurgül niye şey şu sığır dili mi yoksa? Sığır dili buna benziyor ama bu sığır dili değil. Şu neymiş? Ha, bu da ay çürümüş. Ay. Daha kanlıca önde çok olur. Gidelim.
Bu sığır dili değil mi?
Yok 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 benziyor da. Aha şu kanlıca Nurgül. Bak şu kanlıca. Getir. Çok güzel olmuş. Şu şeyini al da kötü yerini. Yani ay kanlıca. Kanlıca kanlıca kanlıca. Ben dedim bu videomda hiç mantar olmayacak. Tam şey neydi? Şulus. Tam şulus. Aha, getir bıçak bıçak.
Gerçi kızlar bu mantarı sökseniz bile bu mantar şuralardan, şu lamellerin içinden tohumlar dökülüyor. Mesela.
Bak bakayım bunlar olur mu?
Ha? Olur olur. Taze, sert olacak. Bakayım. Ha evet sert. Koy oraya, şunu da al. Kes yani. Sertlerini al.
Allah bir de lastik bağlamışsın şeyi. Allah seni.
O düşme ama kız bıçak kaybı değil de ormanları bıçak doldurdum ben. Şimdi ormanları arasın hep benim bıçağımı bulursun.
Ama lahana.
O bak be ortadan kes. Oraya bak. Aç aç aç. Kurt var mı?
Bilemem, gözlük takmam lazım.
Ha.
Bilmiyorum.
Ha, onları da al bakayım bir. Şuralarda var. Bizim Zahide'miz nereye gitti acaba? Ha, burada taze kanlıca var.
O çok yediği için.
Aha, aşağıda var taze. Ben gideyim getireyim. Şunu sepete koyayım. Gel. Dur.
Ay ne kadar soğuk. Elim şu.
Zehmeri soğuğu gibi soğuk arkadaşlar. Birdenbire Almanya'da hava soğudu. 2-3 gündür buz gibi. Hakikaten hala kanlıcalar var. Çünkü zamanı daha erken ama soğuktan dolayı o aşağıdan yukarıya çıkana kadar bulamadım. İşte görüyorsunuz. Hatta toplamışlar, kesmişler bile. Şöyle.
Dedemi bellemiş.
Bakayım, bakayım, bakayım. Ha burada varlar bak. Görüyorsunuz. Şurada şu kanlıca. Bunu almayacağım. Ha burada varlar bir grup. Onlar da iyi görünmüyorlar. Toyblin var, o da çürümüş. Artık zamanı yani çürürler. Mantarlar yavaş yavaş çürüyor. Tazeleri de hala bulunabilir hava güzel olursa. Hala yeni çıkıyorlar bazıları. Şuna bakayım bir. Sert. Evet bu sert. Nasıl da kan kırmızı. Kan kırmızı kanlıca. İşte burada var. Sepetimizi doldurduk. Sepetimizi doldurduk iyice.
Bıçak çantada. Elinden çıkaramıyorum.
Ha, bıçak benim var ya.
Bende de var da. Ay.
Aa, şu nasıl? Sert mi acaba? Dokun bakayım bir.
Ne kadar sanki kar yağmış gibi çok soğuk.
Evet ya çok sert. Hiçbir şey olmamış.
Kes.
<clears throat> Kesemedim herhalde. Bıçağım kör mü ne? Şimdi cincile bulalım hadi. Ay kızlar oralar hep kanlıca dolu. Ha.
Bak şu ne? Aslan şeysi mi?
Bir elimde dursun bakayım. Şurada kanlıcayı bir çekeyim ben. Zahide, Zahide kanlıcaya bak.
Bir de buraya kafa çekmiş.
Ay inanamıyorum. Kızlar hep çam kanlıcası bunlar. Gelin gelin son sezon. Gelin gelin kanlıcanın son sezonuna gelin.
Sezon sonu sezon. Hep dolu. Orada da çok, neyse. Şimdi cincile bulalım. İçine su dolmuş. Sert sert, hiç bozulmamış bu soğuğa rağmen. Üf üf üf, bir sepet kanlıca topladık yine. Görüyor musun? Hep ben suyu falan çektim. Hiç mantar yoktu aşağıda. <clears throat> Evet. Şimdi şöyle bir çekeyim sizin için. Arkadaşlar kanlıca toplamak için buraya gelmek gerekiyormuştu. Şimdi gördüğünüz şu arazi böyle yaprakların içi hep kanlıca dolu, sarı sarı. Çünkü benim sepetim doldu artık. Alamayacağım. Görüyorsunuz bir sepet kanlıca topladım. Ay inanamıyorum. Nereye koysam bunları? Giderken görüyorum güzel güzel. Tam sezon başındakiler gibi. Çok tazeler, çok sertler, yeni çıkmışlar. Böyle işte arkadaşlar çok güzel. Hay arkadaşlar, arkadaşlarım gitti, ben gidemiyorum. Çünkü o kadar çok mantar var, o kadar çok mantar var. Şu büyüğü bir çekeyim dedim. Bak gerçi çürümüş bu. Zaten sepetimde yer yok. Ay ha orada var bir tane kocaman. Aman her tarafta dolu. Ormanın içi kanlıca dolu. Şineklin dolu. Yani şöyle bakınca çalı çırpı kötü görünüyor ama bayağı bir mantar var. Evet arkadaşlar, arkadaşlarım görmeden gitmişler. Bu şilige rastlın. Böyle taze taze. Şunlar yaşlanmış. Bunları alayım ben. Taze. Ya! Ay! Düştü. Çünkü yer kalmadı. Beni çıktı. Hier laufen. He, o da çok güzel. Ha, onu mu arıyor?
Allah'ım yarabbim.
O şey, mantar. Oo, o çok güzel. Bu çay da oluyor biliyor musun? Bunun kremi var.
Allah seni.
<laughs> Ama güzelleri yani.
Yani.
Evet. Ama burada var. Nurgül çubuğuyla beraber al. Evinde büyüsün.
Ay şuna bak ya.
He? Çiçeklerin dibine güzel olur.
Ya.
Ben onu için aldım.
Bunlar temiz havada büyüyor biliyor musun?
Çok güzel.
Şey, ağaç yosunu.
Ver bir.
Bir de aşırı minerali var.
Ben bayağı topladım bugün.
Çok güzel ya.
Çay da oluyor onun.
O bir de ben dibine koyacağım.
Ha evet evet, o çiçeklere güzel oluyor.
<laughs> Nurgül, Nurgül sen bugün o mantarı yapıyorsan kırmızı kanlıcayı beraber yapma. Sadece bir yap bir, o da güzel olur da hani bir tadına baksın diye söylüyorum.
Ama ben beraber de yaptım Nurgül. Ha tadına bak, evet harika bir tadı.
Ya probieren yap bir öyle.
Geçen geldiğimde çok lezzetli. Bendekileri de alabilirim. Şey almıyorsa eğer. Sizi.
Şimdi biz bayağı yedik yani.
Biz ya her şeyimizi doldurmuşuz.
Evet, hepimiz Zahide'yle gittik.
İşe gelemiyorsun yani.
Videoyu gördün mü? Böyle yollar doluydu.
Yani
Değil mi Zahide?
Efendim?
Yollar fuldu değil mi?
Evet ya, ne kadar yedik bu sene.
Ne kadar yedik. Bak da hala burada mantar var.
Ya.
Buraya gelebiliriz.
Allah'ım ben bu doğalla niye o kadar aşığım ya.
Ay ne kadar güzel bu.
Şu ağaca bak.
Ay ne kadar güzel. Burası şey kayın ormanı.
Evet ya çok.
Çok güzel. Ay şu şey var.
Ben doğal manyağım herhalde.
Ben mi sen mi?
<laughs>
<laughs> Herkes güzel alışverişi çekiyor, şitat çekiyor.
Ya ya.
Ben de orman ağacı yaprağı çekiyorum.
Ya bunun gibi güzel daha var mı dünyada?
İşte bu doğal gerçek bu.
Eşiti var mı?
Öbürleri şey sahte.
Eşit var mı hiç?
Ay inanamıyorum. Bekleyeceğime bak, şuna bak nasıl güzel.
Ya. İnsan resmen böyle huzurlu, mutlu.
Ya çok güzel. Hep çok güzel, çok güzel diyorum. Başka bir söz var mı?
Burada da Hatice Hanım'a çok selam ediyorum.
Harika.
Hatice, keşke sen de bizim yanımızda olsaydın.
Evet.
Çok çok selam var buradan sana.
Bizden de çok selam.
Seni de alırdık böyle yanımıza ama neredeyse sen uzaksın, horttasın sen.
Ya.
Ta horta nereye, bura nereye?
He, evet ya. Ay Suzi, kış zamanı buldum taze taze.
Ne tazesi?
Sert mi? Aha burada var, dolu dolu.
Ölmüş.
O ölmüşleri at. Elle bir sertlerini al. Sert olması lazım. Yumuşağını alma. Yumuşağı ölmüş olur.
Sen nereden çıkardın böyle bir şey?
<laughs> Kız hep kaybediyorum, ne yapayım? Onlar nasıl? Evet.
Ama bir şeyler yemiş.
Sert mi? Sert mi?
Bak, bak.
Evet, dur elleyeyim bir. Ay, ay çok güzel, taş gibi. O güzel. Böyle iyice yumuşadıysa öldü. Onlar nasıl? Ha, o kurtlu at. Bu? Ha, o da kurtlu. Dur kesele bir. Ortadan. Ay az kurtlu. Şu öbürü? O zaten kötü gitmiş. <laughs> Artık mantar bitiyor. Şu ne? Şu değil. O değil. Bakalım buraya başka var mı?
Ama bu da şey olmuş.
Ha, o da kötü olmuş.
Yeter.
Şuraya var mı? Ben buraya bir bakayım dur. Evet. Evet arkadaşlar, bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dostça kalın, hoşça kalın. Gönlünüze sevgi dolsun, hanenize huzur, bereket dolsun. Ne dualarınız varsa kabul olsun. Sağlık, sıhhat diliyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi ki varsınız, iyi ki izlediniz. İyi, sizi seviyorum. Hoşça kalın. Arkadaşlarıma hep selamı var. Ha, yine mi buldu? Ne yaptı?